Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün tarihsel olarak satranç dünyasında önemli olan bir maç seçmek istedim. Bobby Fischer'la Boris Spassky'nin 1972 yılında oynadığı Dünya Şampiyonluk maçının son maçı bu. Normalde maç 1 Eylül 1972'de oynanacakken, ajurne edilmiş 31 Ağustos'ta 1 Eylül'de oynanacakken bu maçı Spassky ajurne edildikten sonra telefonla terk ettiğini bildiriyor ve Fischer dünya şampiyonu resmen bu maçla beraber olmuş oldu. Ajurne kelimesini de şöyle anlatabilirim. Geçmiş dönemde maçlar çok uzadıktan sonra oyuncular ajurne teklifinde bulunabiliyor. Bu teklifi yaparken de siz sonraki yapacağınız hamleyi yazıyorsunuz ve maç başka bir güne erteleniyor aslında ve sizin yazdığınız hamle bir sonraki maç gününde oynanmak zorunda. Siz hamlenizi değiştiremiyorsunuz. O yüzden hatalı bir şey yaptıysanız muhtemelen rakibiniz hazırlandı ve kaybetmiş olacaksınız. O yüzden Spassky de bu konumda terk etmiş olacak muhtemelen diyelim. Hadi gelin şimdi maça bakalım. Spassky E4'te başlıyor. C5 geldi. At F3, E6, D4 zaten bu artık bizim günümüzde gayet alışıldık Sicilya teorilerinden biri diyebiliriz. CD4, at D4, A6 ile kan varyantına gitmek istiyor Fischer bu noktada. Tabii ki B5, fil B7, vezir C7, at C6, at F6 birçok hamle sırası var. Burada Spassky günümüzde çok oynanan at C3 tercih etmiş. At C6, fil E3 ve burada tabii ki at çarpı C6'lı bir şey oynanması günümüzde daha muhtemel bu at çarpı C6'ları. Çünkü D çarpı C6'ya vezir değişimi istediğimiz senaryo değil. B C6'ya da D5'i hazırlamak gerekiyor tabii ki ama bu beyazlara hafif üstün diyebileceğimiz bir konum aslında. Fakat Spassky file 3 tercih etmiş ve at F6 ile Taimanov sicilyalarına transpoz oldu aslında. Bu A6 ekstradan gelmiş oldu. Şimdi fil D3, D5 gelmiş burada Fischer'dan. Tabii ki bu D5'i bu kadar erken sürmek ne kadar mantıklı sorgulamamız lazım. Muhtemelen burada belki E5 D6 ile pelikan konumlarına transpoz edilebilir. Ya da vezir C7 ile açılışın gereksinimlerinden biri yapılabilir. Bu konumu oynuyorsanız bu vezir C7 ile devam etmeniz daha muhtemel diyebiliriz. Ama D5'te Fischer'ın o dönemki tercihi olmuş. Tabii ki bu o kadar biliniyor mu o dönemde çok bilgim yok açıkçası ki burada ben maçı aldığım yerde daha önceden iki kez oynanmış diye bir bilgi var 19. yüzyılda. Yani bu maçtan da 100 yıl önce oynanmış aslında bu hamle. Günümüzde zaten çok da iyi bir hamle olarak geçmiyor. E çarpı D5, E çarpı D5 ve burada vezir D2 oynanmamış ki maçta vezir D2 oynansa beyazların üstün olduğu söyleniyor makine tarafından.
Kısa rok tercihi gelmiş ve aslında buradaki tüm sıkıntılar geçmiş oldu. Çünkü fil D6 roktan sonra hiçbir şekilde buradaki şah kolay kolay tehdit edilemiyor ve kaçmış oluyor aslında. Fil D6 geldi şimdi. At çarpı C6, B çarpı C6. Hala herhangi bir problem yok bu arada konu için. Fil D4 gelmiş. Burada çapraza bakmak istiyor Spassky. Kısa rok ve vezir F3. Şimdi konuma baktığımız zaman konum siyahlar için çok büyük bir sıkıntı gibi durmuyor açıkçası. Merkezde kuvvetli bir piyon var. C6 piyonuna basması kolay olmadığı için herhangi bir zayıflık oluşturmuyor. Duruma göre A5, A4, A3 ile buradaki piyon adası zayıflatılabilir. Kale B8'de B3'ü zorunlu hale getirilebilir. Onun dışında file E6'ya çıkıp vezir D7'ye çıktıktan sonra siyahlar için bir sıkıntı kalmayacak. Eğer şu F6 atı boşta kalmazsa. Burada Fischer file E6 hamlesini tercih etmiş ama burada makinenin önerdiği çok güzel bir fikir var aslında. At G4 hamlesi. Eğer siz şimdi H3 oynarsanız vezir G5, tabii ki burada hemen buraya almaya kalkarsanız fil G4'ten sonra vezir herhangi bir yere gittiğinde fil F4, vezir E3'e gittiği için. Şimdi nereye giderse gitsin fil F3 ve vezir G2 mat istiyorsunuz. Eğer burada G100 sürmeye kalkarsanız bu sefer de vezir H5, vezir H1 mat istiyorsunuz aslında. Tehlikeli bir atağa gitme fırsatı varmış konumda. Tabii ki vezir G5'e G4'ü almazsa ne oluyor ki makine burada at E4'ü en iyi hamle olarak veriyor. Şimdi D4, vezir E4 mat istenerek geldiği için bu G4'ü sonraki hamlede alacak ve en azından F4 sürülme ihtimalleri oluşuyor bu pozisyonda ve tempolu şekilde fil G4 alınmıyor. Bunu kullanabilirmiş. Fakat Fischer bu fikre gitmiyor. Ve burada fil E6 daha klasik bir hamleyi tercih ediyor aslında. Kale E1, C5 ve buradaki filin nereye gideceğini aslında Fischer sorgulamış. Tabii ki fil E3 giderse D4 var. O yüzden fil F6 almak ya da fil E5 gitmek iki ihtimal. Ki fil F6 piyon yapısını bozduğu için daha ihtimal dahilinde diyebiliriz. Fil F6, vezir F6, vezir F6 ve G F6. Şu an konuma baktığım zaman siyahlar çift file sahip ama piyon yapısı bozuk. Bu tabii ki kabul edilebilir bir pozisyon diyebiliriz aslında. Bu noktada belki siyahlar D4 ya da C4 ile buradaki file basacak. Kale B8 ile B2 piyonuna basacak ve bu şekilde çift filini aktif şekilde kullanmaya çalışacak. Belki file E5'te güçlü bir kare olabilir buradaki fil için. Şimdi kale AD1, Spassky de taşlarını olabildiğince gelişmek istiyor elbette. Kale FD8, File 2 çekildi çünkü file 2 çekmeseniz ya da file çekmeseniz bir noktada muhtemelen boş bir hamle yaptıralım hoş gibi. C4 fil çektiğiniz zaman bu sefer belki D4 oynanabilir. Çünkü kale D4 alırsanız file H2'ler var ve aslında piyonların yürümesini siz kesemiyorsunuz bu hamleyle ki kale boşta kalıyor bu taktiksel hamle yüzünden. O yüzden file 2 güzel bir profilaktik hamle diyebiliriz. Kale A B8, B2'ye basıldı. B3, şimdi C4 geldi. Tabii ki BC4'ler piyon yapısını bu noktada bozuyor. Spassky burada tercih olarak at çarpı D5 tercihinde bulunmuş. Çünkü buradaki piyonların yapısını güzel olduğunu düşünüyor ve burada kalite bırakmasının çok büyük sıkıntı olmadığını düşündü muhtemelen. At çarpı D5, fil çarpı D5, kale D5, fil H2 geldi şimdi. Şah H2, kale D5 ve fil C4. Biraz önce de kale kaybediliyordu fakat bu konumda buradaki 3 piyon ve filin uyumu buradaki piyon yapısının bozukluğuyla birleşince aslında çok büyük sıkıntı yaratmıyor beyazlar için. Bu problem yaratmamada aynı zamanda tabii ki ardından kale 7 gelebilir. F7 piyonuna basabilir. A4 sürülecek bir noktada muhtemelen. Buradaki A6 piyonuna baskı var. Piyon yapısı da çok bozuk olduğu için muhtemelen bu konumu beyazlar kaybetmezdi. Fakat burada kale D2 gelmiş. Fischer aktif oyuna devam ediyor. Fischer'ın nasıl kazandığını göreceğiz zaten biraz sonra. Fil A6 C2'yi bırakmaya karar veriyor. Tabii ki F2 de boşta. Kale C2 alınıyor önce. Şimdi A2 F2 aynı anda basılıyor. Kale E2, kale E2 ve fil çarpı E2 geldi. Şimdi konuma baktığımız zaman 4 piyona file kale 3 piyon ve buradaki geçerler yüzünden konumun normal şartlarda beraber olması gerektiğini düşünüyor olabiliriz. Fakat bu maç daha uzun bir süre devam ediyor. Bir yaklaşık 10 hamle kadar. Aslında bu konuma geldiğimiz zaman tekrardan gösterelim. Bu konum nereden nereye gelmiş diye. Kale D8, kale D2 ile F2 artı A2'ye tekrardan basmak istiyor. A4, kale D2, fil C4 ve kale A2. Tabii ki kale F2 ile de başlanabilirdi ama Fischer burada A piyonunun gitmesini istemiyor. Çünkü siz kale F2 ile başlarsanız A5 kale A2 piyon A6'ya kadar gitti. Bunu kazanması diğerini kazanmasından o an için daha zor gelmiş olabilir. O yüzden kale A2 hemen gidilmiş. Şah G3, şah F8, şah F3, şah E7 ve burada G4 sürüşü gelmiş Spassky'den. Bunu şu an baktığım zaman beğenemedim. Niye beğenemediğimi şöyle söyleyeyim. Şah burada olmasaydı yine beğenilebilirdi F3 sürüldüğünde. Fakat burada Fischer'ın da oynadığı F5 hamlesinden sonra siz eğer GF5 alırsanız H geçeri oluştu.
Almazsanız bu sefer o alacak, yine H geçeri oluşmuş olacak. Aslında maçın gitmesine neden olabilecek şu an taş buradaki H7 piyonu. G çarpı F5. F6 tabii ki buradaki piyonu da bırakmak istemiyor Fischer. Çünkü sonuçta burada da geçer oluşuyor. Fil G8, H6, hemen H5 sürmeye gerek yok. Burayı korumak daha büyük mesele. O yüzden H6 önce. Şah G3, Şah D6 ve burada Spassky'den belki de maçı kaybettirecek hata. Şah F3 hamlesi geliyor. Burası tabii ki biraz Zugzwang'lara gidebilecek pozisyon. Önce kale A1 geliyor Fischer'dan. Şimdi şah G2, burayı tutması lazım. Yoksa kale G1 geldikten sonra buradaki piyon vezire çıkacak ve hiçbir şekilde engellenmiyor. Bu şah da buradaki piyonlara yakın, nasıl olsa vezir çıkamayacak buradaki piyonlar. Şah E5, fil E6, şah F4, Fischer'ın şahı geliyor şimdi. Fil D7, kale B1, B3 piyonuna basıldı. Fil E6 geri dönmek zorunda kaldı. Kale B2. Hala makine bu konumda emin değil. Hala beyazların tutabilme imkanı var gibisinden düşünüyor. Fil D5 tarzı bir hamleyle. Ki bu arada o kadar kolay olduğunu ben zannetmiyorum. Yani makine hemen değerlendirmesini değiştirecektir diye tahmin ediyorum ki öyle. Yani bir anda -1 verdiği konuma -2 vermeye çalışıyor. Yani çok mantıklı değil. Makinenin değerlendirmesine çok takılmayın burada ki fil C4 oynanmış maçta. Kale A2, A piyonu yine sürünmüyor. Fil E6, H5, fil D7 geldi şimdi ve burada ajurne edilmiş konum. Ama konuma baktığımız zaman aslında Spassky'nin niye telefonla turnuvanın hakemini arayıp bu konumda terk ettiğini biraz anlayabiliyoruz. Çünkü bu fil çok yanlış bir yerde en basitinden. H4 sürüldüğü zaman şimdi Şah G4 H3 gelmek istiyor ve siz bu açmazdan dolayı F3 süremiyorsunuz. Fil buraya gittiğini düşünelim. Şah G4, fil F3. Şimdi F5'i aldı bir tane. Hadi fili tekrardan C6'ya gidelim biz. Yine şah G4 geldi. Yine fil F3 gelebilir. Bu sefer şah F4'e giderim. Şimdi H3 sürüp buradaki fili almak istiyorum. Fil yine gittiği zaman kale B2. Burada burayı tutmanın çok bir mantığı yok gibi. Çünkü H3 sürdükten sonra buradaki şahı kovduk. Bizim için önemli olan artık F piyonu ve burayı kazanması buradaki seviyedeki oyuncular için çocuk oyuncağı diyebiliriz. Bu şekilde de Fischer dünya şampiyonu olmuş oluyor bu maçın ardından. Bu arada Fischer inanmayıp turnuva salonuna bir gitmiş. Belgelerini imzalamış. Yine de bir son resmi işlerini yapmış ve dünya şampiyonu olmuş bu maçla beraber diyeyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp ayrıca kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız bu tarz videoları kaçırmamış olursunuz diyeyim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.